Gönder gelsin Bursa. Bursa'mızın en güzel manzaralarından bir tanesi olan Devlet Hastanesi'nin, Memleket Hastanesi'nin tam karşısındaki bulunan eski otopark görüyorsunuz. Bu otopark alanındaki yenmişlik, içilmişlik ve insanların bırakmış olduğu bu rezil pisliği görüyorsunuz. Maalesef ki kaç yıllardır, yaklaşık olarak Devlet Hastanesi kapandığından bu yana 6-7 yıldır bu nokta maalesef ki gecenin geç saatlerine kadar içki içen ve birçok illegal iş yapan birçok insan tarafından bu şekilde kullanılmakta ve Bursa'nın en güzel, en özgün Bursa manzarasının izlenebileceği bu lokasyon maalesef ki bu aşağıya doğru inen, Muradiye'ye doğru inen bu parkla birlikte atıl ve çok çirkin bir kapasitede görüyorsunuz. Bu çöplük insanlığa sığmıyor. Bunları atanlar zaten insan olamaz diye düşünüyoruz. Ve Osman Gazi Belediyesi'ni ve yerel yönetimleri bu bölgeye, Bursa'nın en can kalbi olan, sur içi olan bu bölgeye sahip çıkmasını en kısa zamanda diliyoruz.